Ne kadar güzel bir Neyse, ne kadar güzel bir gün. İstanbul artık bizim. Bekle lan sen. Biraz uyusam mı? Yok, uyumayayım. Sonra birisi saldırı falan. Al sana içecek. Ne içeceği içeyim bakayım. Ne oluyor? Başım dönüyor. Ve Türkiye doğuyor. Bari Azerbaycan'a da saldırayım. Ah, saldırmam lazım. Türkiye'yi kurtarmam lazım. Yoksa ona Hmm. Sapık, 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 sapık. Kazakistan şeyi kuralım mı? Türk devletleri Turan olur.
Azerbaycan seni kardeş sanardık. Sus, seni fethedeceğim. Bunu yapmak zorundaydım. Zorundaydım. Yayın bitti.